Sayın Kılıçdaroğlu, M H P'nin tezkereye destek vermesi hakkında şu yorumu yaptı. AK Parti'nin en sıkışık dönemlerinde M H P AK Parti'ye destek vermiştir. Acaba Orta Doğu bataklığından gelen her şehidin hesabını nasıl vereceklerdir? Burada bizim milli menfaatimiz ne? Peki niye tezkereye destek veriyorsunuz? Bu mudur milliyetçilik? Dedi.
O kapıyı aç bir daha, o haberi bir daha oku.
Sayın Kılıçdaroğlu, M H P'nin tezkereye destek vermesi hakkında şu yorumu yaptı. AK Parti'nin en sıkışık dönemlerinde M H P AK Parti'ye destek vermiştir. Acaba Orta Doğu bataklığından gelen her şehidin hesabını nasıl vereceklerdir? Burada bizim milli menfaatimiz ne? Peki niye tezkereye destek veriyorsunuz? Bu mudur milliyetçilik? Dedi.
Ama burada mantıksız olan bir şey yok ki. Yüz binlerce, milyonlarca insan, üç milyon insan şu an bekliyor. Yani öldürülmemek için Türkiye'ye sığınmak istiyorlar. Türkiye'de küçük adacıklar oluşturup onları korumak istiyor. Bunda anormal olan bir şey yok. Garip olan bir şey yok. P K K'nın da azgınlığına, kudurmuşluğuna karşı askeri önlem almak istiyor. E bunda da acayip bir şey yok. Türk ordusunun IŞİD'le savaşması diye bir konuda mevzu bahis olamaz. Asla ve kesinlikle. E o zaman sorun nedir?
Esad'a karşı alınmış bir tezkere bu diyorlar.
Ya kardeşim Esad'ın zaten hayatı kaymış. Esad kalmış mı ki yani? Yani Suriye'de bir yer kalmadı yani zaten öyle bir şey yok. Haritadan silindi yani.
Gerekli görüldüğü halde zaten kullanmak üzere.
Ya Türkiye öyle çılgınca bir şey yapmaz. Yani Suriye'ye savaş açmak bilmem ne falan öyle şey olur mu?
Tabii.
Hep danışarak, konuşarak oluyor böyle şeyler. Hükümet aklı başında adamlardan oluşuyor.
Evet.
Yani biz çılgın bir bakış açısına sahip değiliz ki. Bak şerit de istemiyoruz. Adacıklar. Başka bir çözüm varsa bunu C H P söylemesi lazım. E başka bir çözüm olmadığına göre nasıl yapalım? İşte öyle değil de böyle desin, onu yapalım. Ee, Sayın Kılıçdaroğlu da ne yapsın? Yalnız kalıyordur. Yoksa aklı başında olan her şeye tabii ki o taraftar olur. Ee, C H P'nin anormal gördüğü nedir onu araştırıp onu öğrenmek lazım. Yani mantıksız olan ne yapıyor AK Parti? Varsa öyle bir şey zaten hemen karşı çıkarız. Sorun değil.
Adnan Bey, Sayın Kılıçdaroğlu tezkere hayır demelerinin sebebini şöyle açıklıyor. Bu hükümete güvenmiyoruz. Bizim askerlerimizin yine bizim tarafımızdan şehit edilerek askerin o bölgeye sokulmasına zemin hazırlıyorlar. Böyle bir tezkere hükümetin yüz karasıdır. IŞİD deyince benim aklıma Davutoğlu ve ekibi geliyor.
Ya şimdi biz IŞİD'le bir çatışmamız olmaz, olmayacak. Peki nedir burada anlatmak istediği?
Şunu söylemişti bir yetkili C H P'den Adnan Bey.
Hı.
Ee, eğer iki ayrı tezkere olsaydı biz birine evet birine hayır diyecektik dedi. Irak'ı onaylayacaktık fakat Suriye için yapmayacaktık bunu.
Ama Suriye'de yani Suriye devletine saldırma kararı var mı Türkiye'nin?
Yok ama onlar öyle algılıyorlar yani.
Yok kardeşim, olur mu öyle şey? Yani biz Suriye'nin yıkılmasını falan istemeyiz. Suriye'nin biz bütünlüğünü isteriz.
Evet.
Yani Suriye'nin parçalanmasını kimse istemez. Ve e, savaşla da devleti yıkmaya hiçbir şekilde niyetimiz olmaz. Yapmayız ve öyle bir şey de müsaade etmeyiz zaten. Burada dağ başı değil kardeşim. İsteyen istediğini yapacak diye bir şey yok. Hükümet de istediğini yapan bir konumda değil. Yani hükümet halka soruyor, millete soruyor. Aklı selimle hareket ediliyor. Bilenlere soruyor. Yani Tayyip Hocam benim kafam böylesi ben bunu yapacağım demiyor ki. Diyemez de zaten.
Adnan Bey bayram mesajında zaten Cumhurbaşkanımız Türkiye'nin e, hiçbir komşusunun bölgedeki ülkenin topraklarında gözü yok güvenlik maksadıyla diye belirtti tekrar.
C H P'de AK Parti Esad'a kafayı taktı, Suriye'yle savaşmak istiyor diyorlardı. Ya belki o kafada olanlar olabilir. Belki o. Ama millet var kardeşim. Biz varız. Tayyip Hocam da öyle dengesiz şeylere hiçbir zaman için müsaade etmedi şu ana kadar. Kaç defa böyle olaylar oldu. Yani şu ana kadar niye beklesin öyle bir şey varsa? Yapacaksan başında yapardı.
Evet.
Hiçbir zaman şöyle bir şeye tevessül etmez, etmez de yani. Ama Türkiye başıboş bir ülke değil. Yani aklı başında çok çok fazla insan var. Dolayısıyla garip bir şeyin olması çok zor Türkiye'de, öyle bir şey olmaz. Ama e, mesela Türkiye'nin açıkça söylüyor, biz diyorlar Suriye'nin bütünlüğünü savunuyoruz. Bölünmesini istemeyiz. E, yani özetle Türkiye'den bir çılgınlık çıkmaz. Macera perest bir tavır çıkmaz. Fakat C H P'nin şüpheci yaklaşımı da makul. Bir muhalefet partisi olarak. Ya siz böyle yapabilirsiniz diyebilir. Yani ne olur ne olmaz diyebilir. E bu da sıhhatli bir girişim yani. Bunda bir acayip bir şey yok. Ama açıklık iyidir yani. Açıklığa kavuşturmak iyidir. Anlatmak lazım. Ama herkes bir şey söylenir, aa tamam doğru derse bu olmaz. E bir kısmında muhalefet etmesi gerekir. Bu, yani sıhhatli bir davranış.